Herkese merhaba. U F C üç yüz. Bence bu kart iyi bir kart değil. Pay-per-view'a hiç yakışmıyor. Yani para verip de alınacak bir kart değil. Ama el mahkum izleyeceğiz. Çok sevdik be abi. Bu spora gönül verenler. Alt kartı da değerlendireceğimi söylemiştim ama vallahi şu maçları izlemeye hiç kendimi ikna edemedim bir türlü. O yüzden ana kartla yetirelim. Özellikle Emil, sana söylüyorum, kusura bakma. Evet. İlk maçtan başlayalım. Jake Matthews, Francisco Prado maçı. Jake Matthews otuz yaşında. Aralarında on santim reach farkı var. Prado henüz yirmi iki yaşında. Çok istikbal vadeden bir genç. Ama bence henüz çok başında yolun. Şu önceki maçlarını gösterecek olursam size. Jake Matthews'un son iki yılda Michael Morales'e yenilmesi bence normal. Çünkü Michael Morales'e herkes yenilir. Ama Darius Flowers'ı ikinci roundda submission'la alması güzel bir hareket. Sonra buraya gelmeden önce, yani bu maçtan önce Philip Rowe'la geçen sene bir kere dövüşmüş. E, genel itibariyle dövüş tarzına baktığımızda ayakta fit olduğunda çok hareketli, çok dinamik bir dövüşçü ve her uzvuyla, yani e, sağ solu, sağ bacağı, sol bacağı, her uzvuyla rakibine tehlike yaratabilen ve hepsini savunmasını beceren bir adam. Bu güzel bir özellik. Boşuna darbe almıyor. Yani rakibim bana vursun ben ona iki vurayım demiyor. Bu güzel. Yaşta gelen bir olgunluk da var bence. Francis, Francisco Prado'da bunlar yok. Francisco Prado'nun bundan önceki maçlarına bakacak olursak çok uzağa gitmemize gerek yok. Zellhuber maçını izleyin. Zellhuber çok yetenekli bir çocuk zaten. Hatırlayacaksınız. Zellhuber Ribovic'ti maçı. Geçen senenin en iyi maçlarından biri. Ee, geçen sene iki kere mi dövüştü bakayım. Evet. Esteban Ribovic maçında yenilmişti. Çok acayip bir son roundu vardı. Bu dövüşte Prado Zellhuber'i bir türlü geçemedi. Zellhuber Prado'dan on beş santim falan uzun bir reach'e sahip. Ama bir türlü geçemedi. Nihayet kaşı gözü açıldı. Açıldıkça da daha kötü oldu. Daha yavaşladı. Morali bozuldu. Ve vahşice sallamaya başladı sağlı sollu. Ama Zellhuber hiç mesafeyi kapatmasına izin vermedi kolay kolay. Ve hep zarar vererek geri çekildi. Prado'yu bekledi. Zarar vererek geri çekildi. Prado'yu bekledi. Şimdi Prado içeri girse bile Jake Matthews'un yumruklarının altına rahatlıkla geçebileceğini ya da e, bir hook'u, yani çünkü bir kere vurmuyor Francisco Prado. Bir sol bir sağ, bir sol bir sağ diye geliyor. Ben bu yumrukları zamanlamasını kolayca okuyup altından geçerek boşluğunu dolduracağını düşünüyorum Jake Matthews.
Dünya çapında bir striking yeteneği yok. Ama Francisco Prado ile karşılaştırdığımda Jake Matthews için de bu artık kariyerinde bir tamam mı devam mı olur? Çünkü Prado gibi henüz tam olarak yetkinleşmemiş bir adamı, fiziksel olarak kendisinden daha patlayıcı olan bir adamı yenmesi gerekir Jake Matthews'un tekniğine dayanarak. otuz yaşta çok kötü bir yaş değil M M A için. Tam zirvesine, fiziksel olarak zirvesine ulaştığı yaşlar. O yüzden Jake Matthews'un bu maçı kazanmasını bekliyorum. İkinci maça gelelim. Jimmy Crute, Rodolfo Bellato. Rodolfo'nun pek fazla maçı yok U F C'de. Sıfır. Ben Fight Pass'te önceki maçlarına da baktım. Rodolfo'nun çok acayip bir stili var. Brawler olduğunu düşünüyorum. Sağlı sollu içeri girip içeride zarar vereyim. Eğer o da olmuyorsa, sürekli ileri gidiyor çünkü. Eğer o da olmuyorsa rakibi bir şekilde sindirebiliyorsam ve böyle yüz yüze bakacak mesafeye geliyorsam, değecek mesafeye geliyorsam o zaman da grappling'e geçeyim ve yere almaya çalışayım diyor. Jiu-Jitsu'da siyah kuşak mı emin değilim. Bir iki hareket yapmaya çalıştı bazı maçlarda ama bana hiç işin ehliymiş gibi gelmedi. Ama karşısında da al birini vur ötekine bir dövüşçü var. Jimmy Crute. Jimmy Crute şu anda kaçıncı sırada bilmiyorum. Ranked olabilir. Bakalım ranked mi? Ranking. Jimmy Crute bir ara yukarıdaydı çünkü. Burada ranking'i göstermiyor. Neyse, light heavyweight'te çok fazla adam yok. Heavyweight'te, yani ağır siklette zaten hiç yok. Hemen hemen. O yüzden Jimmy Crute gibi adamlar biraz toparlarlarsa kendilerine yukarılarda çok fazla şans bulurlar. Hani Anthony Smith var on dördüncü sırada. Bence olmaması lazım. Zaten çıkacaktır bu değerlendirme. Bu kart sonrası çıkacaktır. Jimmy Crute buraya girebilir. Eğer kendine bakarsa ve düzgün bir galibiyet alırsa. Jimmy Crute'un ben clinch oyununu çok beğeniyorum. Clinch'te bence çok akıllıca işler yapıyor. Submission oyunu da var biraz. Önceki maçlarına bakacak olursak ben son iki maçını izlemiştim. Ee, şurada e, Alonzo Menfield'da ileri giderken yani e, kontrolsüz güç güç değildir derler ya. Alonzo Menifield onu bir yakaladı, giyotini aldı. İlk maçını Alonzo Menfield'la izlemedim ama Jamahal Hill'le maçını izledim. Jamahal Hill de yakalamış oldu Jimmy Crute'u. Anthony Smith'e iki bin yirmi birde yenilmesi çok büyük bir hayıflanma kaynağı olamaz. Anthony Smith iki bin yirmi birde o kadar kötü değildi. Fena değildi o zaman.
Ben Jimmy Crute'un kağıt üstünde e, fundamental yeteneklerinin, temel dövüş bilgisinin Bellato'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Fiziksel olarak da Bellato uzun dövüşmediği için Jimmy Crute'un Bellato'nun da içeri girmeye merakı var. E, bu yakın dövüşen arkadaşı clinch'le, grappling'le bir şekilde üzeceğini, dövüşün bir bölümünün yerde geçeceğini ve e, bir anlamda önceki haftadaki Pavlovich Rozenstruik maçını anımsatacağını düşünüyorum üçüncü roundda. Jimmy Crute alır diyorum. Şimdi gelelim Justin Tafa Tallison Teixeira maçına. Ben bu maçı çok merak ediyorum. Neden? Çünkü Justin Tafa'ya ve Tallison Teixeira'ya ayrı ayrı bakacak olursak şöyle göstereyim size. Benim U F C'de en sevdiğim adam ağır siklette Mark Hunt'tı eskiden. Sonra olaylı bir şekilde ayrıldı. U F C'ye dava açtı falan. O davayı kaybetti maalesef. Süper Samoan derler. Sol kroşesiyle çok adam knockout etmişliği var. Hatta knockout ettiği adama vurur. Tekrar da bakmaz. Walk away knockout derler ya, bir kere vurup şöyle yürüyerek uzaklaşmışlığı var. Çok adamlar. Ve Mark Hunt kariyerini otuz yaşından sonra çeviren bir adamdı. Çok atletik gözükmemesine rağmen çok dayanıklı ve biraz da hızlı bir adamdı. Justin Tafa bana tam olarak onu andırıyor. Dövmeleriyle, duruşuyla, vücut yapısıyla ve saldırılarıyla. Tam olarak onu andırıyor. Peki e sadece Justin Tafa'yı merak etmiyorum. Bir de Tallison Teixeira'yı merak ediyorum. Çünkü U F C'ye yeni geldi. Tallison Teixeira da iki metre boyunda bir adam. Ve uzun dövüşmeyi becerebilen bir adam. Bir de Tallison Teixeira'yı da kime benzetiyorum? Bigfoot Silva. Antonio Silva ya da Bigfoot Silva eskiden U F C'de dövüşen bir arkadaştı. Tipinden de anlayacağınız üzere bir hormon bozukluğu var. Tiroid hormonu e, bir sorun olduğu için tiroid bezinde normal arkadaşlardan biraz daha büyüktü. O yüzden koca ayak, Bigfoot diyorlardı. Ve bana bazen soruyorsunuz dövüş tavsiye eder misin diye. Mark Hunt Bigfoot Silva dövüşü arkadaşlar. Şu dövüş. E, tüm zamanların benim için en iyi dövüşlerinden biriydi. En heyecanlı dövüşlerinden biriydi. Nasıl ayakta kaldıklarını ikisini de şaşırıyordum dövüş sırasında. Hem tip olarak hem de tarz olarak bu ikisini çok güzel yankılıyorlar bunlar. Adeta Mark Hunt ve Bigfoot Teixeira, e, Bigfoot, Sil- Bigfoot Silva dövüşecek gibi. Şimdi dövüş tarzlarını inceleyecek olursak Justin Tafa'nın maalesef bir takedown defansı yok. Yok yani. Adamın bir B planı yok. Ben ayakta kickbox yapmaya geldim diyor. Carl Williams maçını izlerseniz anlarsınız bunu. Ama Justin Tafa'nın eğer ona ayakta gelirseniz, striking'de gelirseniz Çok doğuştan gelen bir yeteneği var. Çok güzel kafayı buluyor abi. Kafayı, kafa neredeyse oraya bakıyor, sallıyor ve buluyor. Çok fazla ıskalamıyor ve buluyor. Kolları kısa olmasına rağmen rakibi üstüne gelirken mesela yarım adım ya da bir adım geriye gelip içeri giren rakibini kısa bir direkle indirebiliyor. Yani çok uzatmıyor direği. Şöyle uzatmıyor. Şu hizada falan. Adamın kafasının buraya gelmesini bekliyor. Yani dibine girmesini bekliyor adam. Böyle iki knockout'unu gördüm. Bir tanesi kimdi? Ee, bir tanesi Austin Lane'di. Diğeri de Porter'dı herhalde. Yakın zamandaki maçlarını izlediğim için sanırım Porter'dı. Carl Williams maçı çok kötüydü ama. Takedown defansının olmadığını görmüştük. Teixeira'nın çok fazla takedown, yani maçını izleyemedim. Doğru düzgün maçı yok zaten. Çok güzel uzun dövüşen, sol direk sağ direk hemen arkasından takip ettiği dövüşler var. Defansı konusunda Teixeira'nın biraz daha dikkat etmesi lazım. Çünkü rakibi kendisine eğer tellere sıkıştırırsa kafasını oynatmadan sadece kollarını kafasının sağına soluna ve özellikle e, Philly Shell gibi tek kolunu, yani şöyle ve şöyle korumayı tercih ediyor. Bu çok fazla darbe almasına sebep oluyor bir iki yerde ama Justin Tafa gibi knockout artist bir adamla daha dövüşmedi. O yüzden bu maç onun için tehlikeli. Justin Tafa Mark Hunt'a daha çok benzese de ben Teixeira'nın yükselmekte olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani eğer gerekirse Teixeira Tafa'yı yere alabilir belki. Doğru düzgün bir takedown ofansı yok ikisinde kaydedilmiş. Ancak Teixeira'da bende bu intiba oluşuyor ve e, Tafa'nın içeri gelmesi gerekirken ya da Tafa rakibinin içeri gelmesini beklerken saldırmak için, gerçi jumping hook'u falan da var, yani zıplayarak adama hook atmışlığı var daha önce. Teixeira çok net bir şekilde uzun mesafeyi koruyarak saldırıyor rakibine. Bu önemli. Tafa'nın oyun planına taban tabana ters. Özel bir hazırlık yapmasına gerek olmadan. O yüzden ben bu, bu maçta Teixeira'nın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Teixeira'nın kazanacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim Co-Main Event'e. Co-Main Event'imizde Weili Zhang, Tatiana Suarez maçı. Weili Zhang daha önce e, Rose Namajunas'la da dövüşmüştü. Hatta Rose Namajunas'ın Weili Zhang'i yenmesi herkes tarafından hayretle karşılanmıştı. Bir kafaya tekmeyle almıştı. Zaten Rose iki maçı da aldı ama ikinci maçtaki kafaya tekmesi hatırlıyorum hala, düşünün hiç maçını izlemeden. Herkesi hayret içinde bırakmıştı. Sonra Weili Zhang gördüğünüz gibi Joanna Jędrzejczyk'le, Carla Esparza ile dövüştü. Amanda Lemos'la dövüştü. Ve en son Yan Xiaonan'la ile dövüştü. Sanırım doğru telaffuz ediyorum. Tatiana Suarez Weili Zhang kadar aktif bir dövüşçü değil.
Kariyerinin başında eski bir güreşçi, olimpik güreşçi diye biliyorum. Bakayım, olimpik güreşçiydi değil mi? Dünya şampiyonasında. Olimpik değilmiş ama yanlış söyledim. Evet, olimpik değil. Ama dünya şampiyonasına katılmış ve Dünya Kupası'nda da gümüş madalya kazanmış güreşte Tatiana Suarez. Bir kanseri atlatmışlığı var. İşte on sene önce bir ameliyat falan oluyor. Sonra o zamandan beri de bir dövüşüyor bir dövüşmüyor gibi. Böyle müzmin sakat. Uzun zaman ara veriyor, sonra geliyor. Nitekim dövüştüğü yıllara bakarsanız hani iki bin on altı bir dövüş, iki bin on yedi bir dövüş, iki bin on sekiz iki dövüş. Normalin üstüne çıkmış. Ama eski şampiyonları yenmiş. Nina Nunes'le iki bin on dokuz bir dövüş, sonra burada iki dövüş, sonra gene bir ara. Burada dövüş yok yani. Ve iki bin yirmi beşe geliyoruz. Tatiana Suarez namağlup geliyor. Dövüştüğü isimler arasında önemli kişiler de var. Ee, Weili Zhang bir kickboksçu. Çok e, kadınlara göre, kendi sikletine göre çok sert vurabiliyor. Ama çok isabetli değil. Zaten kadın dövüşçülerde bence hatayı kaldırıyor dövüşler. Yani ıskaladığınızda boşluğunuzu doldurabilen çok olmuyor ya da grappling'de yanlış pozisyon aldığınızda sizi ona herkes her an pişman edemiyor, siyah kuşak olsa da. O yüzden biraz hatayı kaldırıyor. O yüzden biraz daha Tatiana Suarez'in şansının olduğunu düşünüyorum. Çünkü Weili Zhang çok isabetli değil. Başka neden? E, Tatiana Suarez güreşçi. Weili Zhang'i yere alabileceğini düşünüyorum. Ve yere alırsa Weili Zhang'in ayağa kalkmak için epeyce uğraşacağını ve yorulacağını düşünüyorum. Yan yana görmedim ikisini. Şuradaki resim bizi aldatıyordur diye tahmin ediyorum. Şu resim birebir olmadığını düşünüyorum. Yan yana görürsek kafesin içinde anlayacağız. Bence e, Suarez daha büyük Zhang'den, Weili Zhang'den. O yüzden de e, Tatiana Suarez'in Weili Zhang'i ya clinch'te ya da güreşte bir şekilde alt edeceğini, avantaj sağlayacağını ve dövüşü kendi istediği şekilde ilerleteceğini düşünüyorum. Tatiana Suarez striking çok iyi değil. Hatta striking'inin bir amacı yok diye düşünüyorum. Çünkü ne zaman bir maçını izlesem mesela bir push kick atıyor bir tane, e bir tane daha atmıyor. Biraz bekliyor. Yani rakibinin kendi üstüne gelmesi için tahrik etmeye çalışıyor. Bak ben sana vurdum, sen şimdi bana gel, yani dibime gel, yakınlaş, grappling'e başlayayım diyor gibi. Yumrukları da aynı şekilde çok isabetli değil. Ama dediğim gibi çok isabetli olmasa kadınlarda bu hatalar biraz daha tahammül edilebilir oluyor. Tahammül edilebilir değil de hatayı yapan biraz daha telafi edebiliyor bunu. Hataya biraz yer var dövüşlerde. Ben o yüzden Weili Zhang'in eğer mükemmel oyun çıkarmazsa yenileceğini düşünüyorum bu maçta. Tatiana Suarez diyorum. Bakalım haklı olacak mı? Gelelim final maçına. Dricus du Plessis, Sean Strickland.
Dricus du Plessis'nin çok acayip bir kariyeri var. iki bin yirmide gelmiş. beş senede sürekli yükselerek, bunu da sürekli birilerinden laf atarak yaptı. Sürekli yükselerek, sürekli yüksek profildeki adamlarla dövüşerek ve Darren Till mesela çok şu anda hiç kimse olarak bakılıyor Darren Till'e. U F C'den ayrılalı çok oldu zaten. E, ama Darren Till o zaman bir isme sahipti. Darren Till'le dövüşmesi Dricus du Plessis'nin ismini, isminin yayılmasına, duyulmasına sebep olmuştu. Sonra Derek Brunson, sonra Robert Whittaker, onun ne yaptığını hatırlayın. E sonra zaten Sean Strickland, evet, sonra da Israel Adesanya. O maçı da izlemiştik zaten. E, Dricus du Plessis'nin çok enteresan bir tarzı var. Dengesiz diyebilirim. Ne yapacağını anlamıyorsunuz. Güreş desen güreşi var. Her zaman e, kullanmıyor. E, striking desen striking var. Her zaman normal şekilde icra edemiyor. İkinci, üçüncü rounddan sonra yorulmaya başladığını hep görüyoruz. Çünkü çok fazla enerji sarf ediyor. Bu iyi değil. Ama neyse ki karşısında Sean Strickland var. Sean Strickland nasıl bir dövüşçü? Sean Strickland'ın da acayip bir tarzı var. Adesanya'yı da bu şekilde yenmişti. Sürekli düz gidiyor. Koşmuyor. İki kere sekmiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Sürekli ileri gidiyor. Eller hafif Philly shell gibi yan. Bacağına tekme atmaya çalışırsanız çekliyor. Olduğu yerde geri kaçmadan. Ama ne olursa olsun ileri gideceğim diyor. Şimdi bu çok açık vermenize sebep olabilir. Açık bulmanıza sebep olabilir. Sean Strickland ama müthiş dayanıklı bir adam. Ve refleksleri de çok iyi. Savunmasını yapmasını biliyor o pozisyonda. Burada Sean Strickland doğru düzgün yer almaya çalışan adam olmadığı için son birkaç senede Dricus du Plessis'nin ben başarılı olacağını düşünüyorum. İlk dövüşte kıl payı Dricus du Plessis kazandı. Kıl payı kazandı. Hakikaten kıl payı kazandı. Ben ilk başta Sean kazandı diye düşünmüştüm. Ee, hatta Sean hala itiraz ediyor. İlk maçı aslında ben kazanmıştım diye. O yüzden bu maçta Dricus du Plessis'nin kesinlikle ama kesinlikle güreş yapması lazım. Hiçbir şeyi ispat edeceğim diye uğraşmaması, güreş yapması lazım. Sean'ı yere alıp yorması, gerekirse yerde bitirmesi lazım. Aklın yolu bir. Sean'ın bir başka dezavantajı bence ne olursa olsun adamın knockout gücü yok. Yani ayakta yüz kere vuruyor. <laughs> Karşısındakini bir türlü knockout edemiyor. Şöyle eski dövüşlerine bakacak olursak Strickland'ın Paulo Costa ile hakem kararı, Dricus du Plessis ile hakem kararı, Israel Adesanya ile hakem kararı, Abus Magomedov tamam bunu aldı ama çok güçlü bir çenesi de yoktu. Nasrettin İmamov hakem kararı. İmamov'u yenmiş bakın. Adam sürekli ileri giderek karşısındakini yıldırıyor. Nate Diaz'ın biraz daha iyi dövüşen versiyonu olduğunu düşün.
Cannonier hakem kararı. Knockout edemiyor tabii, kaybediyor burada. Alex Pereira'ya knockout'la yenildi. Sonra arkadaş oldular onunla enteresan bir şekilde. Bu arada bu maçta köşesinde Alex Pereira olacak. Uriah Hill hakem kararı. iki bin yirmiye gidiyoruz doğru düzgün bir knockout bulabilmek için. Tıpkı Max Holloway gibi. Rakibine vurmayı, rakibinin zayıf anını yakalamayı başarıyor. Ancak knockout gücü pek olmuyor bu vuruşlarda. Geçen sene bir YouTuber'la, adamın adını unuttum. Çok gıcık olduğumda bir YouTuber'la kafeste bir beş dakika falan dövüştüler. Bu YouTuber kendisinden bisiklet aşağıda olmasına rağmen biraz boks eğitimi almış. Şu an dört dakika falan müsaade etti bunun kendisiyle <laughs> sağda solda böyle vurup kaçmasına, boks yapmasına. Sonra bir vites yükseltti, yükseltti. Ben o videoda e, knockout etmeye çalıştığını hissediyorum Sean Strickland'ın ama yapamadı. YouTuber'ı bile sinirlendiği halde knockout edemedi. Sean Strickland versus YouTuber diyeceğim. Adı, adamın adını bulacağım. Sneako. Bakın buradan videoyu da görebilirsiniz. Hiçbir şey yapamadı. Knockout edemedi daha doğrusu. Sneako da o kadar e, dayanıklı bir adam değil. Tipten de anlaşılıyor. Böyleyken böyle. Ben Dricus du Plessis'nin alacağını düşünüyorum. Tekrarlayacak olursak e, Jake Matthews dedik. Jimmy Crute, Teixeira, Tatiana Suarez ve Dricus du Plessis. üç yüz on iki böyle. Hem böyle hem ha, mesaj gelmiş. Hem böyle hem de arkadaşlar hatırlatayım. Maçı canlı olarak yorumluyorum. Muhabbete gelmenizi ister, muhabbete gelmenizi beklerim. üç gün sonra dokuz Şubat'ta sabah altıda birlikteyiz. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi eyvallah.